Ee, evet şimdi e, diğer videoyu çekiyorum çünkü çok uzun olacaktı diğer video. O yüzden burası çok uzun, çok büyük olduğu için ikinci videoyu çekiyorum. Şimdi küçük Merve'ye giriyoruz. Şimdi girince göstereceğim size.
Küçük mü ağabeyim? Hadi çık.
Şöyle çok güzel şey yapmışlar.
Gördün mü yıldızları?
Ha, evet hadi.
Yıldızları yapmışlar.
Özellikle yapıyor. Şeyleri gördün mü bu çiçekleri?
Ay çok güzel olmuş.
Üç boyutu var.
Çiçekler yapmışlar.
Bak.
Özel hep işlemişler. Bak her yer yıldız.
Böyle.
Bak.
Şöyle camlar ve gül yapmışlar.
Camlara bak.
Her yeri gül yapmışlar. Şimdi şöyle oturma yeri,
İşte Abdülhamit Han'ın şeyi
odası.
fotoğrafı ve ona göre düzenleniyor aynısı.
Merdiven. Şöyle bir oda var. Burası müzik odası. Evet, bak piyano falan var ya. Şöyle yine şömine var. <laughs> İşte yani oda.
O da.
Şöyle çok güzel.
Nereye?
Altın her yer. Şöyle. Şimdi hemen diğer yere gidiyoruz. Burada çok sıra var. Ben yine burada şömineler var. Her yer şömine çünkü hani o zamanlar şey yok. Şimdi bir başka bir yere gidiyoruz.
Belki ben hani unut, unutmuyorum, daha iyi okuyorum.
Şimdi şöyle bir fotoğraf var.
Evet.
Şöyle. Yine her yer büyük aynalar var.
Ayşe nerede?
Hmm, Ayşe annesinin yanında. Hı. Şimdi şöyle bir koridor var. Şimdi buraya geldik. Ben zaten burayı göstermiştim size. Şöyle büyük halinde göstereyim.
Hayır yok duramaz.
Şimdi yine böyle
Ya makine böyle bir şey
aynalar var.
Kandil. Mum değil kandil. Böyle ellerini şeyine dolaşıyorlarmış.
Büyük salonmuş burası. Evet. Şimdi gidiyoruz. Şu sandalyeler falan yine şömine.
Kabul ettiği görüşme odasıymış. Yabancı
Ayşe. Şöyle pencereler, kaloriferler çok aşırı güzel. Keşke bizim evde de olsa.
Kaloriferler değiştirmeli.
Alalım Ela.
Şöyle çok güzel bir koltuk var. Şöyle yine şömine. Her yerde şömine var.
Ya keşke şu ev Keşke bizim evimiz burası.
Şöyle duvarlar falan. Şöyle. Ha, yatağı var.
Saray mı? Biz padişah.
Böyle yatak odası galiba.
İşte evimiz böyle yapılır.
Şöyle göstereceğim.
Saray.
Yatağı var falan.
Ama işte bunlar artık satılıyor böyle.
Yazı odasıymış burası.
Var ya aşağıda.
Şöyle yazı odasıymış. Şimdi gidiyoruz.
Ay yatak odası.
Ha, yazı odasıymış.
Yatak var.
Ama yazı odası yazıyor anne.
Peki bir şey değil. Ay bir, bir yatağı atlamadığım kaldı.
Ama çok güzel ama diğerisi daha büyüktü. Şimdi devam ediyoruz ama çok sıra var. O yüzden ben biraz sonra açacağım. Evet. Şimdi burası banyo. Ama eski zaman.
Bak tuvalet.
Ne?
Tuvaleti gördün mü yerdeki tuvalet?
Oha. Şöyle.
Bak tuvaleti yerdeki. Lavabo.
Ela elini değme.
Yani.
Ha.
Ayşe tuvaleti gördün mü?
Ela, Ela.
Bakın perdelerle Ela.
Evet.
Koltukları aynı kumaş.
Ama bak şömine.
Evet.
Bak perdelerle kumaşlar aynı
Perdede gördün mü?
Evet.
kumaş. E, koltuk.
Hadi.
Ne?
Perdelerle koltuklar aynı.
Allah aşkına ya. Dur.
Halılar şey.
Nene baksana filmdeki kadın.
Yine büyük aynalar. Yani o zamanlar büyük aynaları çok seviyormuş.
Hadi gel. Beni mahvetti zaten.
Şimdi aşağı iniyoruz.
Hani
Ve böyle halılar var. Böyle bunlar hep böyle süslü oluyor. Böyle halılar var mavi. Halı seriyorlarmış o zamanlar. Şimdi iniyoruz ve başka bir yere gidiyoruz çünkü galiba bitti. Ve bitmemiş, o yüzden devam ediyoruz. Şöyle büyük bir yemek odası var. Şöyle. Şöyle dolaplar falan var.
burası yemek.
Şöyle fotoğrafları falan var onların. Şöyle. Şimdi diğer odaya geçiyoruz. Şimdi bitmiş. O yüzden şimdi başka bir yere geçeceğiz. Yani zaten bunda biter diye düşünüyorum. Bitmezse üçüncü bölümü yapmayacağım. Bu biraz uzun olacak. Yani çekebildiğim kadar çekeceğim her yeri.
Kime diyorsun?
Zaten ee, buralar bu zaten küçüktü ama yani beş dakika sürdü. Ve hani ara ara çektim. Şimdi o zaman diğer yere geçelim.
Buradan gel.
Ee, şimdi başka bir oda daha varmış. Bitmiyor. Şöyle yemek şeyleri falan var.
Baksana yemek.
Şöyle.
Baksana yemekte bunlar var.
Çok güzeller.
Bak tabaklara bak.
Ve hani hep böyle kendileri yapmışlar.
Hatırlıyor musun? Topkapı Sarayı'nda da görmüştük. Sarayda kullanılan tabakları böyle görmüştük. Hatırladın mı setleri?
Şöyle mavisi de var.
Bunlar bak.
Efendim. Bekle. Şöyle fincanlar falan var. Altından yapılmışlar ve hani hepsi el işlemesi. Şöyle büyük vazolar falan var. Böyle. Evet şimdi bitti.
Hiçbir yere temas etmiyoruz.
Evet. Evet bitti şimdi. Şimdi çıkıyoruz. Zaten burası küçüktü ama büyük olan yani bayağı büyüktü. Ve diğer videoyu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel o da. Şimdi çıkıyoruz. Bahçe ama çok sıcak yani hani asla öğlen sıcağında gelmeyin. Akşam gelirseniz de gece mi döneceksiniz? En, en iyisi sabah erken gelmek çünkü hani gölgelik de çok az var. Ee, o yüzden ben saçımı topladım. Ama şimdi çok güzel bir şey göstereceğim size. Şelale değil de havuz gibi bir yer var. Şimdi o taraftan. Hadi gel o tarafa gel. Şimdi o zaman diğer yerde görüşürüz. Ha, şimdi hemen şöyle havuz var. Yani hani havuz değil de su hani gibi bir şey var. Su yani.
Böyle böyle.
Ee, şöyle durun. Ha, ha şuradan. Çok güzel. Hani
Ben de gördüm yani.
çok güzel bir şey var. Bunun içinde hayvanlar da var. Yani hani kurbağa falan. Şey,
Anne.
evet.
Gördün mü havuzu?
Kurbağa var. Bir de ördek var. Ben gördüm zaten.
Şunu söyledi. Bak bak elimi tuttuğumu. Alo. Görüyor musun? Bak. Nasıl? Bu ne teknik biliyor musun?
Evet. Şimdi yani camiye falan da gidebilir.
Bu
Her şelale var. Onu göstereceğim.
Ghosting ne biliyor musun? Hayal var ya hayal.
Çok güzel.
Hayal yani
Ay pardon. Şöyle şelale var.
gördün mü bak bak bu şelale?
Şimdi o zaman diğer yerde görüşürüz. Ha yanında da varmış. Evet, diğer yerde görüşürüz. Bye. Hı. Şimdi bu kadarmış. Zaten ben size ara ara gösterdiğim şey var. Ee, şey yaptım. Hani biraz kısa oldu ama çok güzeldi. Hani gelebilirsiniz. Hani e, Beşiktaş'ta. Çok güzeldi yani. Ben çok beğendim. E, şimdi bu kadar bitti. Şimdi biz biraz hani daha böyle dolaşacağız. Hani böyle şey taşlar falan var böyle. Dolaşacağız. O zaman hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Böyle videolar istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Güzel olmuş. Bunu nasıl yaptın?